Soru otuz altı. Klasik sorulardan bir kenar uzunluğu on metre olan kare verilmiş. Burası on, burası on, burası on. Pelin ve Reyhan var. Bu kare şeklindeki sahada. Pelin'in A D C D'ye uzaklıklar verilmiş bire iki. Onları şöyle çizelim. Evet, şura bir, bura iki, bura on, bura iki, bura sekiz, bura dört, burası altı, on, on, on. Karenin bütün kenarları eşit. Burası bir buçuk, dikdörtgen bu. Bu da dikdörtgen. bir, iki, iki. Pelin top oynamak için sahanın A B kenarında hareket eden kırmızı topu alıp Reyhan'ın yanına gidiyor en kısa yoldan. Şunun simetriğini alacağız R'nin buraya, R üssü diyelim. Şu dik üçgeni oluşturuyoruz şuradan dikin. İşte bu dik üçgen en kısa mesafe şu dik üçgenin hipotenüsü. Bura dört, burada dört, burada dört. sekiz, dört, on iki. Bura bir. Bu dik kenar on iki. Şu dik kenarda bir buçuk, bir de bura iki buçuk. ondan iki buçuk çıkar yedi buçuk. Bu dik kenar yedi buçuk. Şu uzunluğu soruyor. Buraya x diyelim. Burası da bir. X artı biri soruyor. Topun A'ya uzaklığı x artı bir eşittir soru işareti. Şimdi burada temel orantı benzerliği var. Bak şu dik üçgenle bu dik üçgen benzer. sekize on iki benzerlik oranı. Şuraya yazayım orantıyı. sekize on iki temel orantı benzerliği eşittir x'e yedi buçuk. Şimdi sekiz dörde böl iki, dörde böl üç, iki bölü üç oran. üçe böl bir, üçe böl iki buçuk. Çarp iki ile x eşittir. iki buçuk çarpı iki beş yapar. Ee, bir fazlasını soruyordu. altı.